Öğrenciler, bugün sizlerle matematikten üslü ifadeler konusunu işleyeceğiz. Evet, konumuza başlayalım. Bilgi. Bir doğal sayının kendisiyle tekrarlı çarpımı üslü nicelik olarak ifade edilebilir. Örnek iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki eşittir iki üssü beş. Yani beş tane ikinin çarpımıdır arkadaşlar. Evet, iki üssü beş olarak gösterilir ya da ikinin beşinci kuvveti olarak da denilebilir. Evet, beş olan üssümüz yani kuvvetimiz, iki olan da tabanımız. Yukarıdaki verilen üslü ifade iki üssü beş ve ikinin beşinci kuvveti şeklinde okunur. Yukarıda verilen üslü ifadenin değeri iki üssü beş. iki, iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki yani eşittir otuz ikidir. Bir sayının ikinci kuvveti karesi, üçüncü kuvveti ise küp, küpü şeklinde okunabilir. Sıfır hariç her sayının sıfırıncı kuvveti bire eşittir. Örnek iki üssü sıfır yani ikinin sıfırıncı kuvveti eşittir bire eşittir. yedi üssü sıfır, yedinin sıfırıncı kuvveti eşittir yine bire eşittir arkadaşlar. Evet, örnek bir. Aşağıda verilen tekrar çarpımı üslü ifade şeklinde yazalım. Hep beraber yazalım. Evet. E bakalım kaç tane üç var öncelikle. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane üç var. Yani üçün altıncı kuvveti ya da üç üssü altı olarak yazılabilir. İkinciye bakalım. yedi çarpı yedi çarpı yedi eşittir. yedi üssü üç olarak yedinin üçüncü kuvveti olarak ya da yedinin küpü olarak okunmasını sağlayabiliriz. Evet. Üçüncüye bakalım. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki eşittir iki üssü dörde eşittir. Yani ikinin dördüncü kuvveti veya iki üssü dört. Onun e, dördüncüye bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var. Yani onun yedinci kuvveti veya on üssü yedi olarak okunabilir. Ee, sonuncuya bakalım. beş çarpı beş, beşin karesi, beşin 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 ikinci kuvveti veya beş üssü iki olarak okunabilir. Testimize bakalım. Evet, test soru bir. Olduğuna göre A artı B işleminin sonucu kaçtır? Evet. Aa, bakalım kaç tane. En üsttekine bakalım. Bakalım kaç tane altı varmış. bir, iki, üç, dört, beş tane varmış. Yani altı üssü beş olacak. Evet, diğerine bakalım. dört çarpı dört çarpı dört eşittir B üç demiş. Yani dört olacak. Evet, beş ile dördü topladığımızda dokuz sonucunu bulacağız.
Yani cevabımız Bursa. Evet. Örnek iki. Aşağıda verilen üslü ifadenin okunuşlarını yazınız. Evet, üç üssü dört, üçün dördüncü kuvveti olarak okunabilir. İkinci beş üssü yedi, beşin yedinci kuvveti olarak okunabilir. Ee, on üssü altı, onun altıncı kuvveti okunabilir. Ee, dördüncü de üç farklı şekilde okunabilir. Mesela yedinin karesi, yedi üssü iki, yedinin ikinci kuvveti olarak okunabilir. Sonuncuya bakalım. on bir üssü üç, on birin küpü, on birin üçüncü kuvveti, on bir üssü üç olarak okunabilir. Evet. Test iki. Aşağıda bazı üslü ifadenin okunuşları verilmiştir. Yukarıda verilen üslü ifadenin okunuşlarından kaç tanesi doğrudur? Birincisine bakalım. üç üssü dört. üç üssü dört doğru. Birinci doğru. iki. beşin karesi değil beşin küpü olacaktı. Yani ikinci e, yanlış. Üçüncüye bakalım. yedinin dördüncü kuvveti olabilir. E, dördüncüye bakalım. altı üssü iki. altının küpü değil altının karesi. Yani e, iki ile dört yer değiştirmeliydi. E, bir ve üç yani iki tanesi Bursa. Aşağıda verilen üslü ifadelerin değerlerini bulunuz demiş bize. Bulalım. üçün, üçün küpü üç tane üçün çarpımıdır. Yani yirmi yedi eşittir bu da. dört çarpı iki. Bu da her zaman tabii ki de on altı eşittir. dördün karesi yani. Ee, iki üstü altı. ikinin altıncı kuvveti. Bu da her zaman e, altmış dörde eşittir. Arkadaşlar zorlanacak bir şey yok burada. Ee, mesela kaç tane sayı verilmişse e, mesela iki üstü altı dedik ya mesela. ikiyi altı kere çarpacaksınız mesela. beş üstü sıfır. Bu her zaman ne eşittir? bir eşittir. Yani e, dördümüz beş. Değil bir. Evet. yüz yirmi üç üstü bir. Yani yüz yirmi üçün birinci kuvveti her zaman yüz kendisine eşittir. Yani yüz yirmi üç cevabımız. Ee, sıfır üstü iki yüz yetmiş beş. Bu her zaman yine sıfır eşittir. Ee, on üstü beş yani e, onun yanına beş tane sıfır koyalım. Ee, kaç eder mesela? Ee, koyalım mı beraber arkadaşlar? on mesela yazdık. bir, iki, üç, dört desek. Yani on bin eder. Yani on bin. Evet. on üssü üçe bakalım. O da arkadaşlar bin eder. Evet. Pardon arkadaşlar, bu on üssü beş şey eşitti yüz bine. Yanlış söyledik. Evet, bilgi. Onun pozitif kuvvetli ile ilgili bir kural değiştirebilir mi? Arkadaşlar, pozitif ne demek? Artı yani. Negatif de eksi demek. Bunu ilerleyen konularımızda öğreneceğiz. Test üç. A üssü iki, dört yani iki üssü dört, B üç üssü üç, C beş üssü sıfır ve D yedi bir olduğuna, yedi üssü bir olduğuna göre B eksi A artı C eksi D işlemi sonucu kaçtır? Oldukça basit bir konu. Ne soru? Bakalım. iki üssü dört kaç eşitti? iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. Yani iki üssü dört on altı eşittir. Ee, üç üssü üç, üç çarpı üç dokuz, dokuz çarpı üç yirmi yediye eşitti. Evet. E, on altı, yirmi yedi, beş üssü sıfır tabii ki de bir eşittir. yedi o da diğeri de. Ee, önce ne demiş? B, B'den A'yı çıkaralım. Yani yirmi yediden on altıyı çıkaracak olursak on bir kalıyor. Ee, on bir ile de C'yi toplayalım. Yani biri toplayalım. on bir ile de C'yi toplayalım. Yani biri topladığımızda on iki. Ee, on ikiden de yediyi çıkaralım. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş cevabımız Denizli. Son sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Örnek dört. beşin karesi, üçün küpü, iki üstü dört ve on yedi, on yedi üstü bir üslü ifadeni küçükten büyüğe doğru sıralayalım beraber. beş üstü iki yirmi beş eşittir. üç üstü <clears throat> üç yani üçün küpü e, tabii ki de yirmi yediye eşittir. iki üstü dört on altı eşittir. Ve diğeri de on yediye eşittir. En büyüğü, en küçüğü hangisi burada arkadaşlar? Baktığımızda iki üssü dört oluyor. Yani iki üssü dört küçüktür. Ee, iki üssü dört küçüktür. on yedi üssü bir küçüktür. beş üssü iki yani beşin karesi küçüktür üçün küpüne. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bugünlük bu kadar bizden. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.